Rüyada bildirilen 5 sır. Önceki peygamberlerden birisi bir gün bir rüya görür. Rüyasında kendisinden sabahleyin kalkınca karşısına çıkan ilk şeyi yemesini, ikinci olarak karşılaştığı şeyi gizlemesini, üçüncü olarak karşılaştığı şeyi kabul etmesi, dördüncü olarak karşılaştığı şeyde ümitsizliğe düşürmemesi, beşinci olarak karşılaştığından da kaçması istenir. Sabah olur. O peygamber aleyhisselam kalkınca karşısında gözüne ilk çarpan büyük ve kapkara bir dağ olur. Bu manzara karşısında duraklar, hayretlere düşer ve kendi kendine Rabbim bana onu yememi emretti. Rabbim bana gücümün yetmeyeceği şeyi emretmez diye düşünür. Onu yemeye azmederek oraya doğru yürür. Fakat yanına yaklaştıkça dağ birden küçülür, küçülür ve baldan daha tatlı bir lokma haline gelir. Peygamber onu yiyerek yola koyulur. Biraz gidince karşısına altın bir tas çıkar. Hemen onu bir çukur açarak toprağa gömer ve tekrar yola koyulur. Fakat biraz gittikten sonra dönüp arkasına baktığında altın tasın toprağın üstüne çıkmış olduğunu görür. Geri döner, onu tekrar gömerek yine yoluna devam etmek üzere hareket eder. Fakat biraz gidince yine dönüp geriye baktığında altın tasın yine dışarıda olduğunu hayretle müşahede eder. Bu dönüp gömmeler birkaç defa tekrarlandığı halde altın tas yine üste çıkar. Nihayet peygamber ben Rabbimin bana olan emrini yerine getirdim diyerek onu gömmek için bir daha geri dönmez ve yoluna devam eder. Biraz gidince kendisine doğru gelen bir kuşla karşılaşır. Kuşun peşinden de bir şahin var. Kuş, ey Allah'ın nebisi beni kurtar diyerek peygamberden yardım ister. Peygamber de onu himayesine alarak üçüncü olarak karşılaştığın şeyi kabul et emri gereğince onu yeninin içine saklar. Bu arada avlamak için peşinden gelmekte olan şahin gelip ey Allah'ın nebisi ben aç idim. Sabahtan beri onu avlayıp karnımı doyurmak için uğraşıyordum. Tam yakalayacağım sırada onu benden aldın. Rızkıma mani olma der. Bu sırada Peygamber aleyhisselam benden üçüncü olarak karşılaştığımı kabul etmem.
Dördüncü olarak karşılaştığımı da yeise düşürmemem istenmişti. Üçüncü bu kuş, onu kabul edip kurtardım. Ya dördüncüyü ne yapayım? Onu ümitsizliğe düşürmemem lazım diye düşünür. Yanında bulunan etten biraz keserek beklemekte olan avcı kuşa atar. O da onu alıp gider. O uzaklaşınca saklamakta olduğu kuşu da salıverir, yoluna devam eder. Yolda ilerlerken beşinci olarak pis kokulu bir cife, pislik ile karşılaşır. Gece ki rüya gereğince ondan da süratle uzaklaşır ve o gece rüyasında kendisine gündüz olan hadiselerin hikmet ve sırrı şöyle izah edilir. Birinci olarak çok büyük bir kapkara dağ olarak gördüğün, sonra da baldan daha tatlı bir lokma haline gelen şey öfke ve kızgınlıktır. Öfke öyle büyük bir dağ halindedir. Sabır edildiğinde ve yenildiği zaman baldan daha tatlı bir lokma olur. İkinci olarak karşılaştığın altın tas güzel ve iyi ameldir. İyi ve güzel ameller, hareketler, davranışlar ne kadar örtülürse örtülsün yine de açığa çıkar ve kendini belli ederler. Üçüncü olarak sakladığın kuş sana sığınana ihanet etmemeni, himayene almanı öğretmek istemektir. Dördüncü hadise ise senden bir şey istendi mi kendi ihtiyacın olsa bile onu hacetini görmen gerektiğine işarettir. Beşinci olarak karşılaştığın ve kendisinden kaçtığın pis kokulu cife gıybete işarettir. Gıybet eden, ötekinin berikini çekiştiren insanlardan pis kokulu cifeden kaçarcasına kaç. Videolarımızın devamı için kanalımızı takip etmeyi ve bildirimlerini açmayı unutmayın.